Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Yepyeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi seninle neler konuşmak ister diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Biliyorsunuz her zaman niyet ve enerjilerim bu yönde. Tabii ki sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ee, bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz benim güzel arkadaşlarım. Evet, isterseniz hemen bir başlayalım. Aklınızdaki kişinin güncel enerjileriyle. Sonra da sizinle neler konuşmak istiyor tabii ki ona da bakmış olacağım. Evet, bu kişi bazı yerleri terk etmiş arkadaşlar. Bir şeyleri bırakmış ya da bazı konularda sona yaklaşmış. Tabii bir kısmı terk edilmiş olabilir, bundan bahsediyor olabilir. E, ama ne olursa olsun hayatıma yeniden başlıyorum, yeniden bir doğuş içindeyim. E, her şeye sıfırdan başlıyorum diyor. Yani e, yeni bir yaşam alanı seçmiş olabilir kendine, yeni bir ev seçmiş olabilir, bir şehir değişikliği var gibi. Ve burada bir ayrılık acısından bahsediyor arkadaşlar, bir aşk acısından bahsediyor. Sanki bunun vermiş olduğu bir son yaşamış ve kendimi toparlamaya çalışıyorum, e, sıfırdan kendimi bir şeylere bağlamaya çalışıyorum dediği bir durumu var. Ve e, bu ayrılıkta arkadaşlar üçüncü kişilerin etkisi olmuş, biraz bunlardan bahsetti. E, araya giren o art niyetli insanlar, bunlardan bahsediyor. Ve bir takım kıskançlıklara uğradığını, bir takım kıskançlıklara maruz kaldığını söylüyor. Bir kısmı iş hayatında rakiplerle uğraştığını, belki bu rakiplerden dolayı o bulunduğu yerden ayrılmayı istediğini, bazı konularda sona yaklaştığını da söylüyor olabilir. Dolayısıyla bir kısmı için aşk hayatında bir ayrılık, bir sona yaklaşma durumu, terk etmek ve terk edilmek temaları var. E, aynı zamanda aşk acısı çektiği için giden kişiyi bekliyor, umut ediyor. E, eskiyi unutup yeni yöne bakmakta da zorlanıyorum ama bir şeyleri de toparlamam lazım. Yeni bir hayat kendime kurmam lazım. O yüzden de sıfırdan başlamaya çalışıyorum diyor. Bir kısmı için de dediğim gibi üçüncü kişiler, toplum baskısı, iş hayatındaki rakipler, bunların vermiş olduğu bir sona yaklaşma durumu söz konusu. E, bulunduğu yeri terk etmek istiyor olabilir belki de, ya da bir yere gittiyse oradan e, memnun kalmamış olabilir, o ortamda mutlu olmamış olabilir. E, böyle bir durumu da verdi burada arkadaşlar. Ve bu kişinin şu anda anlık enerjilerde e, devletle ilgili bir işi çözülmüş olabilir. Bir devlet e, kurumunda çalışmaya başlıyor, başlamış olabilir arkadaşlar. E, çünkü eline bir miktarda para geçmiş, yani belki aylık kazanmaya başladı. Belki herhangi bir yerden işte bir miktar para geldi ama bir dileği gerçekleşmiş yani e, parasal anlamda. Dediğim gibi devletle ilgili bir iş çözülmüş ya da devlet kurumlarından birinde çalışmaya başlamış gibi gözüküyor.
E, fakat bu kişi ne olursa olsun, yani eline e, maddi anlamda bir rahatlama geçmiş olsa da kendisini mutlu hissetmiyor. Zaten biraz evvel söylediğimiz durumlar bunda sebep. Ve tabii ki de e, iş ve aşk hayatında yaşadığı karmaşa, bakın çok koordine çıktı yani. Burada verdiği tablo. Bu kişi hem iş hayatında hem de aşk hayatında bir takım sonlara geldiğini ya da bir takım sonlar yaşadığını, bunun onu mutsuz ettiğini söylüyor ve burada da aynen bunu verdi. Hem diyor iş, iş hayatım berbat, hem aşk hayatım berbat ve benim zihnimle ruhum arasında bir uyumsuzluk var. Ben bir karmaşa yaşıyorum. Kafam karma karışık diyor aklınızdaki kişi. Ve bundan dolayı da bu insan kendine yeni bir sayfa açıyor, açmak istiyor. Başka bir kapı açmak istiyor. Yani yeni bir iş kapısı, yeni bir aşk kapısı, e, aşkta gidilmeyen bir yoldan gitmek, söylenmeyen sözleri söylemek. Ama ne olursa olsun sonu belli de olmasa, belki benim için, benim gibi garantici bir insan için bir macera da olsa ben bu yeni yola, bu yeni maceraya atlamak istiyorum diyor. Yani risk almak istiyor. Hem aşkta hem işte kazanmak için. Çünkü fazlasıyla mutsuz olmuş, fazlasıyla hayal kırıklığı yaşamış. O yüzden de bir macera bile olsa, sonu belli olmasa bile ben bu maceraya katılmak istiyorum. Çünkü yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak istiyorum ve ben yepyeni olasılıkları değerlendirmek istiyorum diyor. Yani kendini yeniye açan, aslında yeniden ve risk almaktan korkmayan biri var gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında anlık enerjilerde bu kişi taşınma e, istiyor olabilir ya da taşınma niyetine gelmiştir, taşınmıştır. Ee, ne olursa olsun yeni bir düzen kurmak istiyor. Bir kısmı yolculuk ve seyahat istiyor. Ee, ve bunu da sizinle yapmak istiyor arkadaşlar. Sizi çok farklı görüyor diğer tanıdığı insanlardan ya da diğer birlikte olduğu insanlardan çok farklı görüyor. Çok beğendiğini, çok dikkatini çektiğini, e, tutku anlamında, cinsel anlamda da sizi çekici bulduğunu söylüyor. E, ve sizinle de bir yolculuk planlıyor ya da sizin bulunduğunuz yere gelmek ya da sizinle bir düzen kurmak da istiyor olabilir bu kişi. Böyle bir durumu verdi. Peki sizinle ilgili duygularına bakalım. Yine aynı desteden gidelim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. Sizinle ilgili duyguları ve düşünceleri neler?
Sizinle ilgili duygu ve düşünceleri neler? Evet. Biraz evvelki tema burada da çıktı arkadaşlar. Ee, hani dedik ya, bu kişi hem iş hayatında hem de aşk hayatında karmaşadan kurtulmak ve aslında her iki alanda da başarılı olmak istiyor. Yani sadece iş alanında değil, aşk alanında da başarılı olayım, düzenli bir aşk hayatım olsun, düzenli bir işim olsun dediği bir kafada. Dolayısıyla burada da e, sizden de bir haber bekliyor arkadaşlar. Yani diyor ki ondan gelecek bir haber aslında benim umutsuzluğumu bitirecek, benim mutsuzluğumu bitirecek, isteklerime kavuşturacak. E, dolayısıyla sizden bir sinyal bekliyor, bir adım bekliyor diyebilirim. Ve bu kişi sizinle evlenmek istediğini ya da mutlu bir yuva hayal ettiğini söylüyor arkadaşlar. Bir kısmı için söz, nişan olabilir, kimisi için bir evlilik teklifi olabilir ama kişi gerçekten bu şekilde aynı hane içinde yaşadığınız bir durumu hayal ettiğini, bu manada sizin fikrinizi de merak ettiğini söylüyor. Belki bu anlamda sizden bir ışık beklediğini, bir haber, bir işaret beklediğini söylüyor olabilir. Yani acaba o da benim gibi evlilik hayali kuruyor mu? Ya da o da benim gibi e, ilişkimizin ilerlemesini istiyor mu şeklinde bir merak durumu da var. E, bu manada sizden bir haber, bir iletişim, bir adım, e, bir işaret bekliyor ve bu şekilde isteklerine kavuşabileceğini düşünüyor. Yani şunu sorguluyor. Acaba tek taraflı mı ben bunları düşünüyorum? Yoksa onun da kafasında bir yerlerde benimle mutlu bir yuva, mutlu uzun süreli bir ilişki var mı şeklinde düşünüyor. Bu soruyu kendisine soruyor diyebilirim arkadaşlar. Ve e, bu kişi e, size dair duygularında sizden bir takım yardımlar ve destekler bekliyor. Zaten burada söylemiştik, bir haber bekliyor. Bu haberle birlikte umutsuzluğum bitecek. Bir destek bekliyorum. E, ve sizinle sohbet etmek istiyor arkadaşlar. Tekrar bir yakınlık kurmak istiyor. Eğer aranızda bir soğukluk varsa tekrar sıcak ve samimi bir sohbet, tekrar bir e, sizden gelecek bir ilgi, bir destek, bir alaka. Çünkü sizi aynı zamanda bir arkadaşı olarak da görüyor. Çok yakın görüyor. Dolayısıyla da e, bu duyguyu tekrar yaşamak istediğini, bu duygunun onu gerçekten güçlendiren, kendini yeterli ve özgüvenli hissettiren bir duygu olduğunu söylüyor. E, ve e, anlık enerjilere baktığımızda, duygulara baktığımızda bu kişi sizinle yepyeni şeyler öğrendiğini, hayatı tanıdığını ve bundan sonrası için e, yepyeni deneyimler yaşamak istediğini söylüyor. Sizinle bir takım olasılıkları değerlendirmek istiyor, şans vermek istiyor ve bu kişinin vazgeçmişlik yaptığı, yakıp yıktığı, öfke gösterdiği, kin gösterdiği, belki düşmanlık boyutuna taşıdığı her ne varsa bunları artık kapatmak istiyor arkadaşlar. Bir takım mevzular artık kapansın, kin yok, öfke yok, ee, bir anda yükselmek istemiyorum, gerginlik istemiyorum. Sadece yeni şeyler öğrenmek ve bu ilişkinin bana güzel şeyler, yepyeni olasılıklar ve deneyimler katmasını istiyorum diyor. Ve E, duygusal anlamda da e, şu anda aslında sizin de kendi kabuğunuza çekildiğinizi düşünüyor. E, ve yine aynı kartı verdi. Sizin çok farklı olduğunuzu, dikkat çektiğinizi, cinsel yönden ona çok hitap ettiğinizi, onu e, onun beğendiği türde bir insan olduğunuzu söylüyor. E, sizden gördüğü ilgi hoşuna gidiyor. E, ve diyor ki kendini kabuğuna çekti. Yani benim bu davranışlarım karşısında belki de işte kararsızlığım, belki de bir şeylerden vazgeçmişliğim, umursamazlığım e, ya da çok fazla öfkelenmem sebebiyle kabuğuna çekildi diyor. Yani sizi de şu anda onunla çok fazla ilgilenirken değil, daha çok kendi hayatınıza odaklanırken e, görüyor. E, ve son tahlilde arkadaşlar bu kişi artık bir şeyleri tek başına yapmak istiyor. Daha önceden sorumluluğu hep size veriyorsa, sizden e, besleniyorsa pek çok konuda, şu anda her şeyi tek başıma yapmak zorundayım, bunun farkındayım. Artık dahasını senden bekleyemem, isteyemem. Çünkü sen zaten gerekenleri yaptın. Dolayısıyla bir takım sorumlulukları almak istiyorum, bir takım zorluklarla mücadele etmek istiyorum ve cesaretli bir şekilde sana adım atmak istiyorum diyor arkadaşlar. Kişi cesarete gelmiş, kişi doğru seçimler yapmak, doğru kararlarla ilerleyerek size karşı çok net adımlarla, kararlı, istikrarlı adımlarla gelmek istediğini söylüyor. Evet, duygular da bu şekildeydi. Peki size neler söylemek ister? Buna da bir bakalım arkadaşlar. Neler söylemek ister? Evet, şuradan da bir alalım bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar Bu kişi sizinle neler konuşmak istiyor? Şöyle bir baktığımızda şunu söylüyor. Diyor ki kesinlikle barışmak istiyorum. Kesinlikle birbirimizi affetmemizi istiyorum. Çünkü şu anda aramızda negatif bir enerji var. Belki kavgalardan, belki direndiğimiz konulardan. Ama ne olursa olsun aramızda temizlenmesi gereken bir takım enerjiler ve duygular var diyor arkadaşlar. Dolayısıyla affetme durumuna geldiğinizde aslında bu enerji temizliğini yapacağınızı söylüyor. Tabii bu affetme, kendi içinizde bir şeyleri affetme, kendinizle alakalı durumları hoş görme olabileceği gibi kişiyle alakalı da olabilir. E, hepsinden bahsediyor ve aramızdaki enerjiyi temizlememiz bizim için önemli. Ve bu kişi yalnız kalmaktan korktuğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın otuz dört numaralı kartımız bize bu kişinin gerçekten sizden uzaktayken kendini çok yalnız hissettiğini, e, keza aynı şekilde kendi e, gündeminde, fıtratında da bir yalnız, e, bir yalnız kalma korkusu olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da e, sizinle en kısa sürede aradaki enerjiyi temizleyerek, bir şeyleri hal e, yoluna sokarak e, barışmak istediğini söylüyor bizlere. Çünkü bu kişi size aşık arkadaşlar. Ne kadar kavga ederseniz edin, ne kadar bu insan bir şeylere direnirse dirensin, duygularının olduğunu ve tabii ki bu duyguların karşılıklı olduğunu söylüyor. Ve hatta bakın burada bir takım e, resimde gördüğünüz gibi bir zincir vardır. E, bu şekilde zincirlerle birbirimize bağlı olduğumuzu biliyorum diyor. Yani ne kadar kavga etsek de, ne kadar birbirimize karşı dirensek de e, ya da ben bunu yapsam da ona karşı duygularım var ve bir şekilde kendimi ondan alamıyorum. Bir şekilde ondan uzakta olduğumda kendimi kötü hissediyorum, yalnız hissediyorum. E, aramızda görünmeyen bir bağ var diyor. Ve burada sevgi kartını verdi arkadaşlar. Sadece aşk değil. Aynı zamanda sizin aranızda bir sevgi olduğunu söylüyor. Size karşı sevgisinin çok yoğun olduğunu, geçmişten bu yana aranızda güzel bir bağ oluştuğunu, belki uzun yıllara dayalı bir ilişkiye sahip olduğunuzu ve bunun da e, onun sevgisini, aşkını, size karşı olan duygularını daha da kat be kat arttırdığını söyler. Ve şeytan kartında da e, bir bağımlılık vardır arkadaşlar. Tıpkı bu kartta olduğu gibi bu kişinin size karşı bir bağımlılığı var. İstese de diyor ki kendimi ondan kopartamıyorum. İstesem de kendimi ondan ayrı tutamıyorum. Evet, belki onunla da olamıyorum. Ama onsuz da yapamıyorum. Çünkü aramızda hem sevgi hem aşk duygusu var ve bizim geçmişe dayalı e, yaşanmışlıklarımız var. Bunlar benim için çok önemli, çok kıymetli. E, fakat şu an yapmamız gereken bir enerji temizliğine gitmek ve bu enerji temizliği için gerekirse biraz uzak kalmak, biraz kendi başımıza kalmak ama ne olursa olsun arayı düzeltmek istiyorum ya da arayı düzeltmemiz gerekiyor diyor. Çünkü bu kişi sizinle romantizmde yaşamak istiyor arkadaşlar. Belli ki romantik anlamda size bir şeyler sunamamış. Bunu söylüyor. Ben diyor güzel cümleler kurmayı bilemiyorum. Ben sevgi dolu cümleler e, sarf etmeyi bilemiyorum. Romantizmden anlamıyorum. E, bu konuda da bir affedilme istiyor aslında arkadaşlar. Bakın affetme Ve affetmek çıktı. Yani karşılıklı olarak birbirimizi e, bir takım konularda affedelim diyor. Bunları siz biliyorsunuz. Affetme ve affetmek çıktı. E, ve dediğim gibi bu insan gerçekten de bir ikili ilişkiyi yaşamayı bilmeyen, bu konularda toy biri olabilir. Sevgisini gösterme konusunda kısıtlı bir bilgisi olabilir. Ya da mizacından dolayı sevgisini göstermeyen, güzel cümleler kurmayan biri olabilir size karşı. Bunun farkında. Bu konuda da affedilmek istiyor. Yanlış yaptım diyor. Ağzımdan güzel bir söz çıkmadı. Seni takdir etmedim, onore etmedim. O sevgiyi sana yaşatmadım. Dolayısıyla kişi bu konuda kendini değiştirmek istiyor arkadaşlar. Biraz daha mizacının dışına çıkmak istiyor. Kendini zorlamak istiyor. Çünkü sizin duruşunuz, sizin ağırlığınız, sizin e, karizmanız, e, sahip olduğunuz özellikler e, maalesef ki bu kişinin davranışlarıyla örtüşmemiş. Yani size hak ettiğiniz gibi davranmamış ve dolayısıyla bu konuda da bir affedilme istiyor. E, mesajlaşmak istiyor sizinle, iletişime geçmek istiyor, bunu söyleyeyim. Sizi çok fazla rüyalarında gördüğünü söylüyor. E, ve bu rüyalarda da özellikle sizin ona karşı öfkeli olduğunuz şeklinde çıktığını söylüyor. Yani diyor ki rüyamda bana öfkelendiğini, bana kızdığını görüyorum sürekli. Bu da beni e, ayrıca üzüyor, bir şeyleri vicdan yapmama sebep oluyor diyor. Dolayısıyla hani gördüğü bu rüyalar da sizinle iletişime geçme konusunda bir tetikleyici e, oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedikleri bunlar. Peki arkadaşlar, sizinle nasıl bir ilişkisi olmasını ister? Yani nasıl bir ilişkisi olursa bu insan çok daha uyumlu e, biri haline gelebilir. Yani gönül rahatlığıyla güzel bir ilişki yaşayabilirsiniz. Ne istiyor bu insan? Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Kafasındaki tablo nasıl bir tablo? Buna bir bakalım. Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor sizinle? Evet, çok enteresan. Bakın yine affetmek çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tam üç kere affetmek, affetme ve yine affetmek. Evet. Demek ki bugünkü tema aslında bu. Bu şekilde de bir başlık koyabilirim videoya. Ee, birbirinizi affetmeniz gereken durumlarınız var gibi gözüküyor. Ya da tek taraflı da olabilir tabii ki bu. Bir taraf bir affedilme, bir bağışlama, hoş görme bekliyor olabilir. Bir bakalım. Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor sizinle? Nasıl bir ilişkiniz olursa bu insan da mutlu olur, siz de mutlu olursunuz. Ne söyleyecek? Şuradan alalım.
Evet, çok yoğun bir tamamlanma çıktı burada arkadaşlar ve enerjisel anlamda birbirini dengeleme kartları çıktı. Yani şöyle söylüyor, birimiz gece birimiz gündüz belki. Belki birbirimizden bir o kadar farklıyız. Yaşam koşulları, hayata bakış açısı e, vesaire vesaire ama tamamlayalım birbirimizi diyor. Burada kişi enerjisel uyumdan bahsediyor arkadaşlar. Eşitlenmek, dengeye gelmek, istikrarlı tutumlar, eril ve dişil denge uyumu devam etsin diyor. Ya da bozulduysa bunu tamamlayalım. Yani eril eril gibi davransın, dişil dişil gibi davransın. Herkes üzerine düşeni yapsın. Ve tüm zıtlıklarımıza rağmen tamamlanmak istiyorum diyor seninle. Ya da birbirimizin açığını aramadığımız, birbirimizin negatiflikleri üzerine gitmektense olumlu yönlerini görüp bunları aldığımız ve bunları onore ettiğimiz bir ilişki istiyorum diyor. Ve aynı zamanda da bazı bilinmeyenlerin açığa çıkmasını istiyor bu kişi arkadaşlar. Yüzleşme, hesaplaşma, bir takım gerçeklerin halı altına süpürüldüğü değil, açıkça karşılıklı yüz yüze, göz göze, gönül gönüle bakarak konuşulduğu bir ilişki istediğini söylüyor. Bir kısmı için gerçekten bir mahkemesi olabilir bu insanın. Bu mahkemenin sonucunu bekledikten sonra tam bir bütünleşme ve istikrarlı bir düzene <clears throat> girmek istiyor olabilir. Ama ne olursa olsun sizinle bir ağaç gibi kökleri sağlam bir birliktelik istiyor arkadaşlar. Bir kısım bir aile olmak istiyor. Bir kısmı çok uzun vadeli, birbirinize her anlamda güveneceğiniz, kök salmış, yıllara dayalı uzun vadeli bir ilişki istiyor. Ee, ve tamamlanmak istiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, ve şu anda kötü bir dönemden geçiyorsanız, karanlık dönemlerden geçiyorsanız e, tekrar güneş doğsun istiyorum diyor. Bakın gece ve gündüz kartı. Eşitlendiğimiz, dengeye geldiğimiz, karanlığın ardından tekrar e, bir güneş gibi parladığımız bir süreç istiyorum diyor. Ve e, iletişime geçmek, daha fazla sizinle konuştuğu, daha fazla kendini döktüğü, daha fazla kaliteli, nitelikli sohbetlerinizin olduğu bir ilişki istiyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar e, hedef belirlediğiniz bir ilişki istiyor. Yani bir yaprak gibi oradan oraya savrulan bir ilişki değil. Gerçekten de mantık mantık bir sonraki adımı bile belki hesaplanmış, hedef, hedef belirlenmiş, yön seçilmiş, e, istenilen yöne doğru harekete geçmek istiyor. Artık bu ilişki için belli bir yöne gitsin istiyorum diyor. Ve bunu da sağlıklı bir iletişimle e, başarabiliriz diyor. Ve bunun dışında birbirinize yeni fikirlerle gittiğiniz, birbirinizi bazı konularda uyardığınız, uyandırdığınız, aydınlanmasına ve farkındalığına vesile olduğunuz, yani karşılıklı olarak birbirinizi geliştirdiğiniz bir ilişki istiyor. Ve güneş kartıyla birlikte de İyileştiğiniz, bakın yine aynı şeyin altını çizmiş, iyileştiğiniz, karanlıktan aydınlığa çıktığınız ve egosal sorunlarınız varsa bunları tamamıyla bertaraf ettiğiniz bir süreç istiyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki sen benim kutsalımsın ve bundan dolayı da ben seni affetmek istiyorum. Affetme konusunda gönüllüyüm. Ve ben öyle bir ilişki istiyorum ki sen benim özelim ol, ben senin özelin olayım. Hiç kimse ve hiçbir durum bunu değiştirmesin. Birbirimize karşı her daim hoşgörülü olalım. Yapılan hatalara karşı e, bağışlayıcı olalım. E, ve birbirimize haksızlığa uğrata, uğratmayalım. Zaten hayat yeterince haksız bir yer. Dolayısıyla biz birbirimize merhamet edelim şeklinde söylüyor. Ve değişim kartını da verdi, doğum kartını da verdi. Sizinle yenilendiği, değiştiği, farklı deneyimleri yaşadığı ve en çok da hayatın güzel anlarını kutladığınız, sevinç ve mutluluğu yaşadığınız, daha çok eğlendiğiniz, daha çok güldüğünüz, keyifli bir dönem istiyor arkadaşlar. Ve geçmişten getirdiğiniz her türlü ağırlığı, bu ailelerden olur, kendiniz olur, kendi özel hayatlarınız olur. Buradan getirdiğiniz tüm bedellerin, tüm kalıntıların temizlendiği, ödendiği, bitirildiği bir değişim istiyor. Yani sıfırdan e, taptaze bir zihinle seninle keyifli anlar yaşamak istiyorum. Hayatın tadına varmak istiyorum. Daha çok gülelim, daha çok sohbet edelim, daha çok keyif alalım. E, birbirimize acı ve sıkıntı vermeyelim e, şeklinde söylüyor aklınızdaki insan. Evet, bu şekilde geldi yanıtlar. İnşallah sizler için faydalı olmuştur arkadaşlarım. Şimdi Rumi'den de iki tane cümlemizi alalım bakalım ne diyecek. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Ve bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Evet, kendinize güvenin mesajı geldi. Yaptığınız işe güvenin, söylediğiniz sözlere güvenin ve onların arkasında durun. Ve Allah hiç olmadığı kadar, belki de e, hiç düşünmediğiniz kadar diyeyim, daha doğru olacak bu. Hiç düşünmediğiniz kadar size yardım edebilir. Hiç ummadığınız bir anda, hiç ummadığınız bir dileğinizi gerçekleştirebilir. Yeter ki istemesini bilin. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi arkadaşlar. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.